İzmir bombasının tadına bakıyoruz. Bir tane alalım. Bayağı bir yumuşak yalnız.
<laughs>
Bir ortadan ikiye bölsenize bir tanesini.
Ben böleyim.
Hı. Tabakta mı? Dayak yemeyelim boş yere. Vallahi çok güzel duruyor.
Yiyeyim ben bunu. İçinde çikolata var da çok yumuşak bu.
Tadı nasıl?
Güzel. Çok güzel.
On üzerinden kaç?
On üzerinden dokuz olabilir. Bir ısındığı için birazcık kötü olmuş yani.
Ama bu böyle yenir. Bunun normali bu.
on üzerinden sekiz.
sekiz.
Isınmasaydı ne olurdu?
Emre bir puan nereden kırdın?
Ha, yani fazla da damak tadıma iyi gelmedi.
Ne? Peki ben iki puan nereden kırdım? Bir çok yumuşak.
Normalde böyle olması gerekiyor zaten.
Evet ama hamur gibi olmuş.
Yok, yumuşaklığı güzel.
Bak beğenmiş ama yumuşaklığını.
İkinci de normalde böyle yaptığımda uzayacak.
Hı.
O çok güzel oluyor.
Uzamadı. Bir tane daha kır.
Kırayım mı burada yine?
Tabakta kır. Kır ama yavaş yavaş kır. Hafif de bastırman gerekiyor herhalde, öyle biliyorum ben.
Bastırdım.
Hı.
Bayağı güzel de ısırınca uzuyor.
Emre abi,
Öyle.
üç puan kırsaydın üçüncü puan nereden kırardın?
Basıyor. Galiba nereden kırardım bir düşüneyim.
Azıcık iç, içindeki dağılıyor bir de ya.
Kırmazdım.
Çok dağılıyor.
Böyle an, aniden bastırınca falan çok kırılıyor. Mesela oradan kırardım.
Sen sekiz verdin, sen dokuz verdin. Doğru mu?
Hı hı.
Ama beğendiniz. Afiyet olsun arkadaşlar. Peki içindeki çikolatanın tadı nasıl?
Normal çikolata yani güzel.
Peki dışın...
Eritilmiş çikolata koymuşlar.
Normalde bu.
Zaten öyle.
Normalde bu. Yani hamurun içine çikolata koyuyorlar. Normalde böyle.
Dışarı tadı.
Dışının tadı kurabiye gibi değil mi dış tadı?
Bakayım. Çikolata kurabiye. Yani normal kurabiye dışı, o da çikolata.
Yani İzmir bombası.
Ama gerçekten bombayı böyle yapıyorsun burada şat.
Nasıl yapar? O da.
Şöyle bölünmüş halini de göster.
Bölünecek böyle akacak çok güzel. <laughs> Akmadı ya.
Bir tarafını kameraya göstersene bir.
Güzel.
E.
Evet. Daha da anlarsınız.
Emre abi.
X.
Ee, içi, içiyle dışarının tadı güzel mi?
O zaman hadi bir şarkıyla kapanış yapalım. <laughs> Hadi bana ne sana ne kime ne ona ne buna ne şuna ne bana ne lan.
Ona ne bana ne lan?
Hadi üç, iki, bir. Bana ne sana ne kime ne ona ne buna ne şuna ne bana ne lan.
Bana ne lan?
İşte. İşte bu, bravo size. Ödül olarak bizden İzmir bombası kazandınız.
İşte.
Afiyet olsun.
Bitmiş kazandınız diyor.
İzmir bombası bitti bitecek, adam kazandınız diyor.
<laughs> Ödül konuşması için Emir Uzunoğlu'nu sahneye davet ediyorum. <laughs> İzmir bombası için çok teşekkür ediyorum.
İzmir bombası için çok teşekkür ediyorum. Ve bir
Yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok teşekkürler.
ve bir sorum olacak.
Hı.
Sor.
Savaşta İzmir bombasını adamların kafasına atarsak patlar mı?
<laughs> Dünyadaki en güzel duyduğum soru.
Bu arkadaşları kim getirdi buraya? Yanlışlıkla geldiler herhalde.
Arkadaşlar size bir şey sorabilir miyim?
Sor abi sor.
Ee, bir yemeği yere düşürmek günahsa biz niye kuşları besliyoruz?
Kuşlara ekmek atıyoruz.
Bravo.
Her neyse bugünlük bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı, yorum yazmayı ve Ömer Uzunoğlu, Emir Emre ve Hatay Mutfağı kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.